İyi geceler dede.
Merhaba dede.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben de sizi göreceğim anı sabırsızlıkla bekliyordum. Ne haber?
İyiyiz. Ya anneannem nerede? Çok acil bir şey konuşmamız lazım.
Odasında. Ama şöyle bir karşıma oturun önce. Asıl benim sizinle konuşmak istediklerim var.
Çok mu acil? Daha sonra konuşsak olmaz mı?
Annemler yokluğumuzu anlamadan hemen gitmemiz lazım.
Söyleyeceklerim uzun sürmez. Lütfen oturun.
İyi peki hadi.
Annelerinize, babalarınıza, hatta Avni Beylere ne olduğunu biliyorum. Anneannenizle bir anlaşma yapmışsınız ve her şeyi tersine çevirmişsiniz.
Evet.
Mutlu musunuz peki?
Biraz.
Demek siz de bunun çok güzel bir fikir olmadığını anlamaya başladınız. Bakın çocuklar, biraz eğlenmek için böyle bir saçmalığa kalkıştınız ama artık buna bir son vermeniz gerekiyor. Aksi halde Perihan teyzeniz olayları öğrendiğinde her şey çok kötü olacak.
Yani?
Madem mutsuzsunuz, anneannenizle konuşun. Her şeyi eskisi gibi yapsın.
Biz bu durumdan mutlu değiliz demedik ki dede.
Annemler de peri olursa daha iyi olur dedik.
Anlamadım. Nasıl yani?
Oo, kimler gelmiş kimler? Neden buradasınız bakayım?
Ee, bir dakika, bir dakika. Tam anlatmak üzerelerdi. Susuver Dudu.
Annemler peri olsun ama babamlar da eskisi gibi kalsın ne olur.
Ben de Toprak'a katılıyorum anneanne.
Siz aklınızı mı oynattınız çocuklar? Bu bir felaket.
Ay ne diyorsunuz siz?
Hani bizi mutlu etmek için her sihri yapacaktın? Ne olur bunu da yap.
Annemler yine peri olsun.
E, ama...
Peri olmanın kıymetini artık ikisi de anladı. Ne olur ben de sihirlerimi geri alayım.
E madem sizi bu kadar mutlu edecek, peki.
Dudu, Dudu aklını kaçırdın galiba. Dudu, Dudu sakın yapma, sakın.
Aa, aramızda bir fani sen kalacaksın diye kıskanma Taci.
Ne biçim mutluluk sihri bu? İçtin sapıttın. Ben mutluyum diye herkesi mutsuz edeceğim diyorsun. Sadece sen ve torunlarımız mutlu oluyor.
Evet, çünkü bu peri ailesinde sadece üçümüz mutlu olmayı hak ediyoruz.
Ne ayıp.
Bu sihir yapmadan önce bana bir söz vermenizi istiyorum. Siz de anneleriniz gibi büyüyünce fanilerle evlenmeyeceksiniz. Söz mü?
Söz.
Söz.
Ay, sizi seviyorum, seviyorum. Kızlarım yeniden peri olsun, damatlarım peri olarak kalsın. Hep birlikte mutlu mesut peri peri yaşasınlar. Peri peri.
Harikasın anneanne. Seni çok seviyoruz.
Bu yaptıklarının bedelini çok ağır ödeyeceksin Dudu Hanım. Sonra uyarmadı deme.
Sihirli geceler Taci. <laughs>
Ha ha haymış, gül sen gül ama unutma, son gülen iyi güler.
Sadık Bey'in faniler gibi yaşayalım felsefesi yüzünden her gün şu partal şeyleri giymekten nefret ediyorum. Ne olurdu onlar da diğer periler gibi şatolarda yaşasalardı. Neyse biz işimize bakalım. Çocukları da uyandırmak lazım. Hadi bakalım Cem Bey, sabah oldu, kahvaltı hazır.
Tamam Firuze abla.
Okul formanız da yıkandı, temizlendi, ütülendi. O da hazır.
Firuze abla, her gün şu rahatsız şeyi giymek zorunda mıyım?
Evet zorundasın Cemcim. Biliyorsun Betüş Hanım da Sadık Bey de peri eğitiminizi tamamlamanız için fani eğitim sistemini bilmeniz gerektiğini düşünüyorlar. Bu yüzden peri fani karma okuluna gidiyorsunuz.
Of Firuze abla tamam.
Hadi bakalım mızırdanma. Ben gideyim kızları uyandırayım. Aşağıda görüşürüz.
Perifani karma okuluymuş. Ya ben sadece perilerin olduğu bir okulda okumak istiyorum ya. Hiç değilse Çilek gibi sadece perilerin olduğu bir sınıfta olsam. Of of.
Sihirli sabahlar kızlar.
Sihirli sabahlar Firuze abla.
Hadi bakalım ellerinizi yüzünüzü yıkayın doğru kahvaltıya.
Geliyoruz. Annemler kalktı mı?
Şimdi onları da kaldıracağım. Salonda buluşuruz.
Hadi Çilek oyalanma sen de. Peki. Yok. Sihirlerimin geri geldiğini kimseye çaktırmamam lazım. Yoksa babam duyar, ortalık iyice karışır. Hadi Çilek ne oldu? Sihirlerim yok ki abla. Nasıl geleyim?
Ha, doğru. Ben seni götüreyim.
Betüş Hanım. Sadık Bey. Betüş Hanım. Sadık Bey. Of. En iyisi sihirle uyandırmak.
Sihirli sabahlar Betüş Hanım.
Sihirli sabahlar Firuze.
Kusura bakmayın, sesimi duyuramadım. Sihirli uyandırmak zorunda kaldım. Kahvaltınız hazır.
Sihirli sabahlar Firuze. Hemen geliyoruz.
Ay kızma hayatım. Hadi kahvaltıya inelim.
Ah, çayları koyayım o zaman.
Bak yastıklarla karşılandın. Aa, aa Firuzeciğim çocuklar nerede?
Banyodalardır, gelirler şimdi.
Hayatım iyi ki sihirli banyomuz var biliyor musun? Yoksa hiçbir sabah bize sıra gelmezdi.
<laughs> Evet hayatım.
Evet.
Beni sihirle getirdiğin ve kıyafetimi giymeme yardım ettiğin için teşekkür ederim ablacığım. Bir şey değil Çilek.
<clears throat> Ee, sihirli sabahlar çocuklar.
Sihirli sabahlar.
Cem nerede Cem?
Birazdan gelir.
Öyle mi? O, oğlum ne bu saçlar? Biz periyiz, uzaylı değil.
Çilek yaptı baba. Nasıl bir sihirse düzeltemiyorum.
Nasıl yaptı çocuğum? Uydurma Allah aşkına. Sihirleri yok ki onun.
Demek ki bunu yapacak kadar varmış.
Yani şu sihirli jöleden çok sürüyorum demiyorsun da ne diyorsun?
Ama baba.
Aması maması yok. Sana bu sihirli jöleden sürme saçlara zarar getirir dedim. Bak görüyorsun halini.
Baba.
Ya abi bir sus. Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur kızım.
Artık bize de sizinki gibi sihirli bir banyo yapar mısınız? Evet baba ya. Aynı anda birkaç kişinin kullanabileceği sihirli banyolardan yapsanıza ne olur? Evet, böylece sabah temizliğimizi de yapmış oluruz. Hem zaman da kaybetmeyiz. Abimle sıra kavgası yapmayız.
Evet Sadıkçım, doğru söylüyorlar. Sanırım onlara da bir banyo yaptırmamızın zamanı geldi.
Haklısın hayatım.
Aa, hadi çocuklar artık kahvaltınızı bitirin. Okula geç kalıyorsunuz.
Bitti bile. Hadi çıkalım.
Saçlarım?
Üzgünüm abi. Bak benim sihirlerim yok. Hadi abla.
Eh, hadi artık biz de işimize gidelim hayatıma.
Gidelim gidelim. Yani şu e, sihirli kokular şirketi var ya, orada çalışmaktan çok sıkıldım. Neyse ki Yavuz var çekiliyor, yoksa çekemem yani.
Aa, ben kafede çok eğleniyorum. Her gün bir sürü peri müşterim oluyor. Onlara servisler yapıyorum. <laughs> Sihirli işler hayatım.
Sana da.
Sihirli işler Betüş Hanım. Sihirli işler Sadık Bey. Ah, ne güzel. Faniler dünyasında yaşa ama peri işlerinde çalış. Güzel güzel kıyafetler giy. Bana kalınca da bu pırtıklarla dolaşayım ha. Hiç de bile dolaşmayacağım.
Çilek çabuk düzelt saçımı.
Hayır abicim.
Öyle mi? O zaman ben de senin saçını keserim.
Hele bir dene.
Denedim bile.
Abi ne yaptın? Ne yaptı? Abi ya ne kadar hainsin. Merhaba. Neyin sesini mi duydum? Cem abi ne bu saçların?
Sen bir de Çilek'inkini gör.
Abi çabuk saçlarımı düzelt.
Hayır.
Buket, abla bari siz yardım edin. Benim sihrim saçlarımı geri getirmeye yetmiyor.
Senin sihrin yok ki, zibidi.
Dur Çilek, seni şimdi o saçlarından kurtaracağız. Hadi Ceren abla.
Hiç boşuna uğraşmayın. Bu sihri benden başka kimse bozamaz.
Ceren de gelmedi hala ya. Gelmişler. Ah. Selam.
Selam.
Selam. Selam.
Yine mi kavga ettiniz?
Bravo Kerem, çok zekisin. Hadi gel Tuğçe, biz sınıfa çıkalım.
Üzgünüm Çilek, elimden bir şey gelmiyor.
Ya Ceren ne oldu anlatsana.
Ne olmadı ki? Yukarıda anlatırım.
Ben bugün dünyanın en mutlu perisiyim.
Niye?
E, annemle babam peri.
Hı.
İstediğim yerde sihir yapabiliyorum. Kimse bana karışmıyor.
Aman çok iyi oluyor.
<laughs> Sanki rüyada gibiyim.
Dilerim bu rüya senin için hiç bitmez Toprak.
Bitmez bitmez, merak etme.
Anneciğim elinize sağlık. Her şey harika olmuş.
Güzel güzel.
Gerçekten çok güzel anne.
Afiyet olsun.
Nefis.
Bundan da alın.
Aldım ben aldım. Sen al şekerim.
Hadi bakalım çocuklarımızı şerefine.
Hadi bakalım. Cheers.
Şerefine babacığım.
Babacığım.
Hadi.
Bunu yemeğe daldı.
Hiç vallahi nefes almadan.
Keşke çocukları da getirseydiniz. Ne güzel böyle kalabalık kalabalık otururduk.
Bir hafta sonu yaparız anneciğim, merak etmeyin. Ee, biliyorsunuz yani bu e, perifani karma okulu çok zor. Bir yığın dersleri var çocukların.
Aa ders demişken anneciğim sihirli aynanızı bir kullanabilir miyim? Bakayım çocuklar ders çalışıyorlar mı?
Tabii kendi aynan gibi kullan.
Şundan Çok güzel. Çilekle Buket harıl harıl çalışıyor.
Aferin. Demek ki verdiğim ceza akıllarını başına getirdi. Eh artık bu gece sihirlerini geri verebilirim herhalde.
Harika. Hepsi arı gibi çalışıyorlar.
Nesi harika bunun? Bütün fani çocuklar gibi onlar da ödevlere boğuluyorlar. Halbuki öyle yapacağımıza bütün bilgileri onlara böyle sihirle hızlı hızlı yüklesek küçük yaşta meslek sahibi olurlar. Yıllarca okulda da dirsek çürütmemiş olurlar.
Açıkçası ben size katılmıyorum anneciğim.
Niye?
Ne kadar uzun okurlarsa o kadar eğlenceli öğrencilik hayatları olacaktır. E malum biz periler yüzyıllar boyu yaşıyoruz. E erken yaşta avukat veya doktor peri olurlarsa hayatlarının geri kalanı sıkıcı geçecektir.
Evet bence de öyle. Yani ben ezbere bilgiye karşıyım anne. E, çocuklar okuyarak, yaşayarak öğrenmeliler. Bu yüz yılda sürse böyle olmalı. Yani bilgi çok önemli, çok güzel bir şey. Dünyayı değiştiren, iyi yönde değiştiren çok önemli bir silah bence.
Ay ne entel perilersiniz. Bırakın bütün bunları, sabaha kadar konuşsak nasıl olsa bir netice elde edemeyeceğiz. Şöyle havadan sudan şeylerden bahsedelim, içimiz açılsın. Değil mi baba?
Aa, babacığım neyiniz var? Sizi keyifsiz görüyorum.
Şey, kafam karışık biraz, dalgınım.
Sebep babacığım?
Bana bu kadar güzel babacığım dersen anlatamam ki oğlum.
Ay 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 daldık, her şeyi unuttuk. Sihirli aynayı açıp bakalım Avni Bey'in evinde neler oluyor. Mevhibe Hanım yokken malum ya.
Aa, olur mu anneciğim? Yani uzun zamandır ilk defa baş başa kalıyorlar. Hani karı koca yani. Hani ayıp bir şeyler olabilir, çok ayıp. Yapma, bakmayalım.
Ay bir şey görürsek kapatırız.
Ay ben dayanamadım, açtım bile.
Avni.
Sihirin gücü. Sihir değil mi?
Sihirli geceler Perihan Hanım.
Sihirli geceler. E, affedersiniz, ben sizi bir yerden tanıyor muyum acaba?
Hatırlamadınız mı? Ben Çilek'in öğretmeniyim.
Ne?
Hatırlamadınız. Hemen hatırlatayım kendimi.
Yok yok, ben hatırladım. Hatırlamasına hatırladım da... Sizin burada yani gökyüzünde ne işiniz var?
Peri Fani Karma Okulu'ndan çıktım. Daha sonra bir peri çocuğa özel derse gittim. Şimdi şatoma dönüyorum.
Peri Fani Okulu, şato.
Neden bu kadar şaşırdınız ki? Biz periler...
Siz bir peri değilsiniz ki.
Tabii ki periyim.
Ah! Benim, benim aklımdan geçenleri duydunuz. Siz, siz, siz sahiden de perisiniz.
Sihirli geceler Perihan. Sihirli geceler öğretmen Peri.
Siz de mi Periliçem?
Anlamadım Perihan, ne diyorsun?
Yani siz, siz de mi bu hanımın peri olduğunu... Aa, periler aşkına döndüğüm yer, bıraktığım yer değilmiş hissine kapılıyorum ben.
Tatil seni bizlerden epey uzaklaştırmış anlaşılan. Bizler buradayız Perihan. Bıraktığın gibiyiz, aynıyız. Evet öğretmen Peri. Demin Sihirli Luna Park'ta Çilek ve kardeşlerini eğlenirken gördüm. Bir bilginiz var mıydı? Sadık Peri Çilek'e verdiği cezayı erken mi geri aldı acaba? Yoksa bu gece yarısına kadar sihir yapması yasaktı.
Benim de aklıma bu takılmıştı. Çilek bugün derste bana olanları anlattı. Ben de madem sihir cezası var, nasıl oldu da tahtaya sihirle kalktı diye merak ediyordum.
Söyle bana sihirli küre. Çilek'in cezasını kim affetti?
Dudu Peri Periliçem.
Ne?
Daha fazla bilgi için sihirli aynaya bakın Periliçem. Ben şu an Çilek'e sihirlerini Dudu Peri'nin verdiğini söyleyebiliyorum. O kadar.
Pekala, araştıracağım. Teşekkürler.
Pe Pe Periliçem, siz demin Sadık Peri dediniz. Yani ondan bir periymiş gibi bahsettiniz. Ay periler aşkına, periler aşkına neler oluyor burada? Ben hiç, hiçbir şey anlayamıyorum.
Asıl ben sana neler olduğunu anlayamıyorum Perihan. Neyse kusura bakma. Şimdi seninle bunları tartışacak vaktim hiç yok. Derhal Dudu'yu bulup ne cüretle Çilek'in cezasını geri aldığını öğrenmem ve ondan bunun hesabını sormam gerek.
Periliçem, Periliçem, izninizle bu görevi ben alabilir miyim acaba? Çünkü burnuma çok kötü kokular gelmeye başladı.
İşte benim tanıdığım Perihan. Seninle Dudu'nun şatosunda buluşuruz. Hadi iş başına.
Aa, Mevhibe Hanım'ın burada ne işi var? Çocuklar, Periliçe Çilek'le kardeşlerinin Sihirli Luna Park'ta olduğunu söylemişti. Peki, peki bunlar kim? Üstelik hepsi de peri. Ay, ay aklıma oynatacağım. Acaba Betüşler, Avni Beyler de olabilirler mi? Bir gidip oraya bakayım bari. Aa, burada kimse yok.
Ay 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 gözüm gözüm gözüm. Ay.
Aa, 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 periler aşkına bu evde sihirin ne işi var? Aa, Avni Bey'le Suzan da peri. Her şey ters yüz olmuş. Eh Dudu, içimden bir ses bu işte senin parmağın var diyor. Bu olanların altından her kim çıkarsa çıksın ben de onu ters yüz etmezsem bana da Perihan demesinler.
Gel buraya, nereye?
Bir şey duydum gibi geldi Suzan.
Boş ver. Hadi bakalım.
Şerefe, hadi bakalım.
Ay. Gözlerime inanamıyorum. Sadık da Yavuz da birer peri olmuşlar.
Ah, pardon babacığım, şerefinize.
Ah, Şerefe baba.
Şerefine babacığım.
Ve, ve Taceddin'e baba diyorlar. Aa, ne oluyor ayol? Ne olduğunu sen anlatacaksın Dudu. Ben yapmadım, onlar yaptı. Göz kapaklarım, hemen çabucak bana neler olduğunu göster.
Hazır gözlerini kapatmışken kaçalım.
Bana kuvvet. Hiçbir yere gidemezsiniz. Durun durduğunuz yerde. Yaptığınız haltlardan utanın. Gözlerime, işittiklerime inanamıyorum. Alacağınız ceza yaptıklarınızın tam bedeli olacak. E bize ne yapacaksın? Sizi ters yüz edeceğim. Çilek, sen zenci bir peri olacaksın. Toprak, sen de beyaz bir peri olacaksın.
Hayır.
Evet. Aa! Ay çok şeker oldular böyle bunlar. Ay, bana ne yapacaksın? Tahmini. Hayır, sihirlerimi alma benden. Aldım bile. Asıl sen şimdi sihirsiz yaşa bakalım. Nasıl bir hismiş öğren. Aha, ama sen bunu gerçi çok iyi biliyorsun. Bu kaçıncı be Dudu? İnsaf, bu kaçıncı? Bir de masum küçücük bir mutluluk sihiri yapmışmış. Evet. Senden başka herkes öyle yapıyor. Senden başka herkes öyle yapıyor. Ama sen mutluluk sihirini bile tersine çevirmeyi başarabiliyorsun.
Dudu, neler yaptığını biliyorum. Ne hakla Çilek'in cezasını kaldırıp sihirlerini geri verirsin ha? Bunu ancak Sadık Peri yapabilirdi. İyi bir cezayı hak ettin. Aa, Perihan? Burada neler oluyor?
Göz kapaklarınıza sorun Periliçem. Onlar size her şeyi anlatır. Olanları izledikten sonra müsaade ederseniz ben de sizden Dudu'nun yapmış olduğu sihiri çıkartayım. Böylece her şey gene eskisi gibi güzel ve dolambaçsız olsun.